Arkadaşlar merhaba, part ikiyi çekiyorum. Evet, part ikiyi çekiyorum. İlk önce evi alalım arkadaşlar. En son evi en, en, yine aynı yere alacağım. En son eve giriyordu arkadaşlar. Bu sefer hemen başladım. Neyse, en son eve giriyordu. Öyleydi. Annem telefon çalıyor, bekleyin. Anne. Alo. Evet. İyiyim. Arkadaşlar özür dilerim. Annemin telefonu çalıyordu. Bayağı fazla beklettim. Neyse. Hadi devam edelim. Ay. Of, eve de geldim. Gireyim. Anne. Anne neredesin? Aa doğru ya, annem akşam gelecekti. Şöyle üstümü başımı değiştireceğim ya. Çok kötüyüm. Bir duş falan da alırım. Ya da almayayım ya, neyse. Bir ben üstümü başımı değiştireyim. Ay vallahi çok sıcak ya. Bu tişörtle kaldım ben de. Bu ne böyle? Neyse, değiştireceğim sonuçta. Eh yani böyle oldu. Makyajımı da yapmayı unutmayayım. Böyle mi kalacağım? İğrençim şu anda. Neyse, şurada makyaj malzemelerim vardı. Onları çıkarayım. Ya of, çok çirkin oldum ya. Saçlarımı da taramayı unutuyorum. Ben niye bugün her şeyi unutuyorum? Allah'ım ya Rabbim. Gece okula gittiğim içindir ya. <laughs> Neyse. Ay ay düştü. Ay. Düşecektim ya. Saçlarımı da tarayacağım şimdi de. Tarağımı arayayım. Nerede bu tarak? Nerede? Of, şuraya mı koymuşum bakayım ya. Ya evin küçücük evde tarağı bulamıyorum. Yuh ya bana yuh.
Of. Tamam, sonunda buldum. Saçlarımı tarayacağım. Vallahi ki saçlarımın haline bak. Of. Of, şöyle salayım dedim ben de ya. Güzel oldum. Of, çok kötü oldum ya. Ne güzel olması. Neyse biraz bilgisayar bakacağım ya. Sonra ödevlerimi yaparım. Şöyle gidelim. Biraz bilgisayar bakalım değil mi? Bizim de hakkımız ya. Bütün gün okuldayız zaten. Gece gidiyoruz. Roblox oynayacağım bilgisayardan. Roblox'u açmam lazım ya. Roblox neredeydi? Ah, öğretmenden mesaj gelmiş. Ne diyor? Tatlı, okul birincisi oldun. En zor soruda. Ne? En zor soru mu? Of, bu öğretmenler de deli midir nedir? Geç ya geç. Okul yazışmaları falan var. Herkes ödevlerini yapmış. Bana ne? Neyse hadi Roblox oynayalım biraz ya. Of, Roblox da çok sıkıcı ya. Ya boş ver, ben niye bilgisayar baktım ki şimdi? İğrenç. Ay. Kapat şu bilgisayarı ya. Ne yapayım ben şimdi? Ders mi yapayım? Sadece ders mi var? Of. Ders yapayım ya. Başka yapacak bir şey yok. Kitabımı bulayım da. Ay yattım yanlışlıkla. Of. Bugün de okul vardı değil mi? Hemen yapmam lazım ya. Şöyle bakayım. Ya of, neyse ben okul için hazırlık yapayım. Bu sefer hiç saçlarımı uğraşacak gibi değilim ya. Neyse. Of, tamam hazırım. Tabii ki de okula ne zaman gideriz? Akşam gideriz. Of, bu sefer okul servisiyle falan. Ya bugün okul gezisi vardı. İlk önce okul sonra okul gezisi. Yuh artık hangi birisini yapacağız ya? Çocuklar yorgun yorgun. Gece okul gezisinde uyurum vallahi ben. Vallahi billahi uyurum ya. Hiç duramam ben. Gidelim şöyle. Galiba ilk önce okul gezisi olacak. İlk önce okul olsaydı. Drink. Aa, telefonumdan mesaj geldi. Ne mesajı acaba? Bakayım şöyle. Ne? Bugün okul yok mu? Sadece okul gezisi mi yapacağız? Ben niye bunu giydim? Drink. Aa, serbest gideme gidemezmişiz. <laughs> Ne güzel şeyler geliyor ya mesaj olarak.
Ben de servisi bekleyeyim şöyle. Aa, servis geldi. Hadi binin çocuğum, bugün okul gezisi var. Tamam. Okul gezisi çok güzel olacak çocuklar. Hiç üzülmeyin. Tamam, ilk önce nereden başlayacağız hocam? Bilmiyorum çocuklar. Sahte ateş yakayım mı, havalı olsun. Tamam. Ama sahte merak etmeyin, yanmıyorsunuz. Ay birisi bindi ya. Neyse. Gelin çocuklar, bu sefer okul gezisi çok güzel olacak. Şöyle gidelim. Çocuklar ilk önce şeye gideceğiz. Havuza gideceğiz. Tamam. Havuz, havuzda yüzeceğiz çocuklar ilk önce havuz, çünkü eve yakın olduğu için ilk önce havuzdan başlayacağız. Okul gezisi gerçekten çok güzel olacak. Evde sıkılmaktan da daha güzel olacak çocuklar. Bugün ders yok. Tamam. Şöyle ilk önce havuza gideceğiz. Sonra kampa gideceğiz. Kampta kalacaksınız bugün, evde değil. Ne? O zaman ben kıyafetlerimi getirirdim. Niye söylemediniz? Ya ne bileyim çocuğum. Neyse. Hadi inin artık. Tamam hocam. Hadi yüzmek için mayolarınız mı neyse işte onu giyin. Mayo hocam, mayo, mayo. Bikini. Tamam hadi giyin o zaman onları. Erkek olduğunuz için bilmiyorsunuz ya. Allah'ım yarabbim, erkekler niye hiçbir şey bilmiyor. Ay.
Tamam. E niye açmıyorsun? Sen kapıda bekliyorum.
Ya video çekiyorum. Neyse. Ay giyineyim ben de şöyle. Arkadaşlar artık videoyu durdurup da yapamam. Ee, çok kasmaya başladı arkadaşlar.
Ama iki saattir kapıyı çalıyorum küçük küçük böyle böyle tık tık.
Allah'ım yarabbim, kardeşim gelmiş arkadaşlar. Neyse.
Anne.
Annemler balkonda.
Tamam.
Fikriye teyzem geldi. Şunu şöyle giydir. Ya bu mayo değilmiş. Arkadaşlar bayağı bir donmaya başladı. Bunlar havuza gelmemiş olabilirler mi? Ya da öyle olmasın arkadaşlar. Bilmiyorum, çok donuyor şu anda. Ya of, en <laughs> sevmediğim şey oldu. Mayosunu giydi, üzdü kaldı. Bu ne? Neyse. Arkadaşlar mayosu da böyle olsun lütfen. Uğraşamayacağım lütfen. Ya da şöyle bir şey mi olsun? Ya ne bileyim ki. Heh tamam oldu. Hazırım, artık girebilirim havuza.
Girelim. Bayağı bir kasıyor. Galiba bitireceğim bu bölüm. Bu bölüm değil de üçüncü bölüm falan olabilir. Arkadaşlar çok kasıyor.
Abla ben bir tane yemiştim, bir tane kaldı.
Özür dilerim. Şimdi sus. Neyse arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum. Üçüncü part üçte olacak. Görüşmek üzereler.
Aa dur, kapatma.
Ne oldu? Kapatmadım.
Kapatmadım ben.
Kapatmadım.
Arkadaşlar, ee, ayıcık güzeye bana bakın.
Acıklı jelibon değil o. Şimdi görmüyorlar zaten.
Diyorum öyle. Dur.
Kapattım bile.
Ya.
Artık geç. Öyle hissettim. Oh, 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 oh.